Merhaba ustalar ve meraklı olanlar. Yine ben Boğaçhan Usta. Şimdi gün geçmiyor ki yeni bir enteresanlıkla karşılaşmayalım. Bu arabanın frenleri yeni yapılmış, muayeneden kalmış. Gördüğünüz gibi her yeri paslı olmasına rağmen yeni yapılmış. Nasıl yapıldı ben de bilmiyorum. Sonrasında da şeye gidiyorlar. Fren testine. Fren testinde ön sol iki yüz on sekiz deka Newton, ön sağ yetmiş altı deka Newton çıkıyor ki bu da ayrı bir sürpriz zaten. Birazdan göstereceğim size. İşte sağ ön teker yüzde yirmiden aşağı olacak fark olarak yazmışlar. El freni sol arka teker makineyi durdurmuyor yazmışlar. Daha sol arkaya da bakmadık, orada nasıl bir sürprizle karşılaşacağız. Şimdi gelelim sağ öndeki frenimizin durumuna. Gördüğünüz gibi diskimiz pas içinde ama burada ne yok? Tatam, balata yok. Adamlar nasıl başarmışlar, nasıl becermişler bilmiyorum. Burayı balatasız toplayıp içine sadece bir tane balata takıp fren pinlerini burada kilitleyip gürültü geçsin diye bekliyorum. Fren pinlerini de burada kilitleyip nasıl olduysa bu arabayı böyle göndermeyi başarabilmişler. Sevgili meslektaşlarım, gerçekten artık saygı duyuyorum size. Yani bu kadar sallama işi nasıl becerebiliyorsunuz? Ulan bu arabayı ben yapsam kapının önüne çıkartamam. Ama demek ki olabiliyormuş. Allah hepimizi muhafaza eylesin diyorum böyle işlerden. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Bilmiyorsanız sorun değil, öğrenebilirsiniz. Ya sorun ya yapmayın. Ama bu ya cinayettir bu ya. Bu insanın canına kastetmektir yani. Balatasız bir fren nasıl toplanır ya? Lütfen yapmayın ya. Lütfen yapmayın.